Evet, merhaba arkadaşlar, ben Oyunların Adamı Minecraft'e devam ediyoruz bugün. Uzun süre mi, uzun süre sonra mı, kısa süre sonra mı hiç bilemeyeceğim. Ee, bir altıya geçtik arkadaşlar. <laughs> Evet, bir altıya geçtik. Ne güzel. Ne hoş. Şimdi hemen madene iniyorum. Yeni maden kasım yapsam, artık başka bir madene mi gitsem hiç bilemedim. Öyle. Bakacağız yani. Neyse hemen gidelim maden arayışına. Aa, ya ha, o oraya atalım. Başka bir madene gitmeyi düşünüyorum bu sefer. Çünkü biliyorsunuz önceki bölümleri maden bitti. Filan böyle. Yani anlamışsınızdır siz. İşte o yüzden. Umarım kaybolmam. Gerçekten yani çünkü kaybolursam ayvayı yedik. Şuraya girelim. Gerçekten yani cidden. Kaybolursak yandım. Aa. Ay, iron ingot. Çekil lan. Oo, iron var burada bir sürü. Iron ingot diyorum ama bir dakika, iron orada, evet. Iron ore işte. Hemen kazalım. Hop. Hemen. Oo, oo, akşam oluyor, akşam. Akşam akşam. Hemen eve dönmemiz lazım. Neyse ki. Dümdüz gidince falan bulacağız. Ah. Olamaz. Umarım kaybolmadım. Gerçekten kaybolursak bu harita gider muhtemelen. Ya ev gider. Ağaç kesip yenisini yapmamız gerekir. <laughs> İşte. Tamam, geldik. Ha, evimiz. Bizi bulduk. E, ne güzel. Şey. Şimdi ne yapacağız? Ee, ne yapacaktık? Ha. Bu iron'ları eriteyim ben. Tabii kömürümüz varsa. Uhu, elli dört tane kömürümüz var. Her, her türlü yeter de ben bunu niye tekrar kazdım? Gerçekten malca bir iş. Tamamdır. Şunları yerine koyalım. Sonra da yatalım. Aa, bakın kemiğimiz var. Köpek bulursak onunla evcilleştiririz yani. Heh, tamam. Şimdi bakalım. İyi ki erimiş. Hemen koyalım. Yatalım. Zzz, zzz. <laughs> Ay, komik oldu. Ha.
Ha, şey, tarlaya bakalım. Hemen gidip, pardon bu arada. Aa, yemek yemeyi unuttuk, bir dakika. Hemen yiyelim. Tam bir kere daha. Ha, tamamdır. Okey, şimdi hemen tarlamıza gidelim. Bu arada texture pack yok. Şey, kullandığım texture pack bir altıya çıkarsa indireceğim. Yani şimdi yeni adıyla resource pack işte. Neyse artık. Of. Bu arada şey, o crack'le oynadığımdan galiba yani. Sanırım crack'le falan oynadığımdan şey, ee, şifremi falan kabul etmedi yani. Üyelik açmıştım Minecraft'ta. Ama işte bilmiyorum. Şifreyi falan kabul etmedi. Yeni üyelik açacağım o yüzden. Yani aa bakın şu tarafa gidebiliriz. Ha, ne yapacaktım? Aa. Hemen kemik tozu alalım o. Neredeyse büyümüş olan şeyi büyütelim biraz daha. Şey olsun yani. Neyse. Tam söyleyemedim. Ne halt artık. İlk ben böyle sıkıcılıkla geçer, geçecek arkadaşlar da herhalde. Sonra olaya bir heyecan bir şey katarız. Taşınırız filan. Evet, öyle bir plan da var. Kısa süre sonra taşınırız. Hatta size sezon olarak bile yapmayı planlıyorum. Yani. Neyse biz şunu hemen alalım. Ha, güzel. Bak. Bakalım ekmek yapabiliyor muyuz? Heh, tamam. Eve vardık arkadaşlar. Hemen bakalım. Kaç tane? Sıfır buğdaymış. Iron'ları alalım. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Bir tane de kazma yapalım. Ondan önce şu, onu değil de şey alalım. Şunu. Sen de gel. Ha. Şimdi hemen çalışma masasına gidelim. Şimdi hop hoppa. Ah, Iron pickaxe yaptık. Ne güzel, ne hoş. Aa, çubuğum varmış da görmedim be. Şunu da alalım, şunu da alalım. En gereksiz şeyler ama almamız lazım yani. Bilirsiniz ya. Şimdi maden arayışına koyulalım.
Bu arada sen de normalden. Aa! Kazmaya daha kolay kesiliyormuş. Of, çok acıdı. Yalnız ben bu versiyonu bir bak keşfettim. Creeper'lar vurunca patlamıyor. Ya da kreatifde patlamıyor artık. Hiç bilmiyorum yani. Bakacağız, madenin maden arayışına koyalım. Maden arayışı. Aha, anında maden bulduk. Anında maden bulduk da. Aa bakın creeper. Ama şimdi maden iş gidemeyiz. Çünkü e, hmm, heh, torçumuz yok şu an. Hemen koşa koşa gidelim eve. Aslında gerek yok. Koşmadan da gidebilirim. Hah. Bu kar toplarını alayım, eğleniriz kar toplarıyla. Böyle eğlencelik bir bölüm yaparız. Yapacak bir şey olmadığında bu kar toplarını yaratıklara falan fırlatırım yani. Neyse. Ee, bir dakika. Şunu şöyle dizelim. Tamam. Torç alalım. Heh. Torçumuzu alalım ama çok az. Şu çubuğu alalım. Çubuğu, çubuk, çubuk. Kaç tane çıkıyor bakalım. Tamam. Bayağı da çıktı be. Bre bre deryalar. Deryalar. Heh. Hemen gidelim madene. <laughs> Hop. Of. Aç, açız gene. Neyse boş verin. Şuraya bir torç koyalım. Şimdi lanet creeper'lar falan falanlar gelmesin. Hemen şurayı kazalım. Benim şansıma da diamond çıkmıyor ha. Dikkat etmek lazım. Enderman falan spawnlanır. Yani hiç çekemem şimdi. Bir dakika. Hah. Siz şuraya gelin. Hı. Hemen kazalım. Kömürlerin en güzel özelliği bence eritilmelerine gerek kalmaması. Yani fırınınız yoksa oh en iyisi. Yani kömür aldıktan sonra rahat rahat fırın yapabiliyoruz. O güzel.
Şu alalım, flint and flint yaparız. Flint and steel yaparız. Aha aha evet. Zaten flint and steel var. Neyse. Şurası madendir. Neyse boş verin. Oo, burası büyük bir maden. Anladığım kadarıyla. Bu arada Emerald'dan aletler yapsar güzel olmaz mı sizce? Bence güzel olur yani. Emerald'dan alet kulağa hoş gelir. Gelir, gelir. Kulağa hoş gelir. Gelir, Creeper gelmezsin ama. Ah, maden varmış. Allah! Patlıyormuş lan. O kreatin bak buguymuş. Bug bak. Bak mug. Bug mug. Allah. Gelme lan. Gelme lan. Hah. Oh. Ah. Güzel. Şu aşağıya gitmeyelim. En iyisi biz şuralara bir dakika. Yuh, olaya bak. Biz hemen şuralara torch morç bir şeyler koyalım. Aa, ne güzel. Şey varmış burada. Iron. Şuradan aşağısı mı var? Aa, maden. <gasps> Uuu, cennet, cennet burası. Uf, maden cenneti lan. Aşağısı da var. Oho, mineshaft. Hayırlı uğurlu olsun, mineshaft bulduk. Bu da elmas bulabileceğimiz anlamına gelir. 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 Yani. <laughs> Da kaybolmayalım ya. Şimdi başımıza iş açılmaz. Bak. Hah. Hop. Valla ben böyle kömür buldum mu hepsini kazmadan gitmem. Bir dakika. O neydi? Aa, bir şey değilmiş. Ha, hemen kazalım. Hop hoppa hoppa. Hoppa gagnam yani gagnam. Bir sürü de yer çıktı lan. Aa, aslında hiç dönmeme gerek yokmuş. Aa, burada da demir varmış, hiç görmemiştim. Aslında gördüm de Creeper yüzünden kazamadım. Şuraları da alalım. Hop. Hoppa. Hop. Bayağı kömür çıktı yalnız. Ha. Yeni level atlamışız. X P'ler sağ olsun. Ha. Okeydir. Çıkalım buradan. O tarafa daha sonra gideceğim. İlk, baz, ilk başta biz şu mineshaft'e bir gidelim. Sonra diğer madenlere geçeceğim ben.
Burası kömür cenneti ya. Harbi fark ettiyseniz burası bildiğiniz kömür cenneti. Dur bakayım şurada maden var mı? Aa, aa geçtiğimiz yerde lan buralar. Aa, şuraya gelmiştik işte. Sonra oradan geldik. Nereden çıktık ki? Buraya geldiğimizde nereden çıkmıştık? Hiç hiç bilmiyorum. Unuttum, neyse. Biz Mineshaft'ın oradaki köm kö kömür pist, kömürleri kazalım. Söyleyemedim kekeme gibi. Zaten iki lafın belini hiç kıvıramıyorum. Bir de bu çıkmasın lan. Zaten sinirim attı. İşte oyun oynuyordum. Loading girdi, ne loading ya dedim. Hem sonra ay taklit bu ya, of. Laf edecek herkes diye, özentisin falan diye. Ödüm öyle bir ödüm koptu gibi oldu. Yok, ödüm kopmadı da yani. Dedim of. Lanet olsun falan diye işte öyle nidalar. Sonra normal döndü. Uuu, uuu, creeper, creeper, creeper. Anam. Creeper sen öl, sen öl, sen öl, creeper, creeper. Eee, şimdi ne yapacağız? Oha. Alalım şuraya koyalım bir tane. Nereye gideceğiz? Ha. İşte bu taraflardan bir yerlerden geldik. Ay Allah'ım ya. Ha, şu üstten atladık. Ay şimdi yaratık vardır bir sürü. Hemen koşa koşamıyoruz, açız lanet olsun. Bayağı da kömür toplamışız. Toplamışız. Toplamışız işte. Neyse biz yaratıklar gelmeden gidelim. Bu kar sihiri de biraz tuhaf. Survival ikinci sezon yapabilirim arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Oh, oha. Şimdi hatırladım. Gelme lan. Gel, gelme. Hop. Allah, Allah. <gasps> Uuu, skeleton partisi lanet olsun. Ee, ee, lanet olsun. Anam, anam ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Allah lan lan lanet olsun, lanet olsun. Uu, uu, uu. Allah Allah Allah. Gasp ediyorlar, gasp ediyorlar. Adam gasp ediyor. Uu, uu, adam kaçırıyorlar. Uu, lanet olsun. Lan gelmeyin lan. Allah, öldüm, öldüm ben, öldüm. Lan uy, uy. Aa, keep inventory hala duruyor. İyi iyi. Gelin lan. Allah! Uuu, creeper. Lanet olsun. Evin içine etti yani. Evin içine etti creeper. Al al. Lan o yaratık. Yaratıklar üstüme geliyor. Ee, yaratıklar üstüme geliyor. Ne? Harda mı aldım? Normalmiş. Ee, aa, ne yaptınız oğlum? Üf. İşte video çekiyoruz. Güzelim evi mahvettiniz yani. Olmaz olsun lan. Ana oğlum. Neyse zaten taşımayı düşünüyorum da. Lan villager zombi bile geldi anasını satayım. Aa, neyse X P oldu en azından ve kar yağıyor. Öf. Ya yapmayın şunu ya. Ay, chest'teki eşyalar da lanet olsun. Tüm eşyalar da yok tabi. Mecbur chest'i koyacağız hemen. Şuraya koyalım hemen. Yatak yat, yatak da gitmiş. Aa, yatak duruyor. İyi. Bir dakika, şimdi ne yapacağım? Ha, hepsini doldurayım hemen. Zaten anasını satayım. Kapı da gitti. Bütün ev gitti lan. Bütün ev gitti. Bir chest daha yapmam lazım. Allah! Yü, yü, ödüm patladı. Ananı s-, Ananı s-, ya kayboldum. Ah. Ah. Ay lanet olsun ya. Güzelim güzelim survival gidiyor yani elden. Neyse umarım evin olduğu yerdir. Ay ya of, evde gitti, lanet olsun. Şimdi ne yapacağım ben ya? Ah. Hmm, Of. Tüm eşyalar da gitti. Bütün survival oldu. Bok oldu yani. Ah, biraz evi arayalım. Bulamazsak artık survival yok gibi bir şey. Yok gibi bir şey değil de yani. Aa güzel. Güzel. Burası varsa e, evi bulduk. İyi. Hemen şu tarafta galiba. Yanlış mı hatırladım? Oh, beni evet eve geri geldim. Oh. Zombi midir ne halttır arkadaş, bu ne ya? Of. Güzelim ev gitti. Güzelim yer gitti be. Ne yapacağım ben şimdi? Buraları baştan dolduracağız artık. Ay gene zombi, lanet olsun. Neyse çalışma masamız duruyor. Hemen yapalım.
Oha oha, hemen geldi, hemen geldi pislik. Pezevenk ya. Ben böyle küfürler de etmek istemiyorum. Zorluyorlar yani. Gerçekten. Lan. Ay ya şu eve bakın ya. Lanet olsun of. <laughs> Ay. <sighs> Neyse, geniş sandığı iki yap ikili yapalım da. Dur oğlum. Ha koydum. Gel gel. Gel. İt dalışı demek. Ne istiyorsun? İt dalışı. Oha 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 oha. <laughs> O dört zombi. Of, iç, işler gene kızışıyor arkadaşlar ya. Hemen hemen kılıcımızı alalım. An. Allah. Ah ha tamam. Tamam. Şimdi gelin lan. Uf. Uf, uf. Dört zombi. Allah, kaçmam lazım. Lan oğlum nelerle uğraştırıyorsunuz abi, de creeper var ha, ne güzel. Ha bir de Enderman çıksa bari. Spawnlansa. Nasıl olur? Canım da yok. Öldüm ben. Allah. Iı, vallahi de Enderman. Enderman'i de var bu işin. Sıçtık. Allah. Aa, iyi, oyunun sesi normal seviyede tutarak sıçmak, bir kere daha sıçmaktan yırttık. Allah. Yuh ya, ne oluyor lan? Zombi partisi çıktı burada. Ay bir de sen gel. Aa bak iki üç tane Enderman de var. Aa ne güzel. Spamlanır şimdi onlar. Yani gerçekten oha. Ay bir de spider var, lanet olsun. Of. Ay. Neyse. Arkadaşlar bu bölüm baya karışık oldu. Baya bir saçma oldu. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar.